Deprem bölgesini yeniden ayağa kaldırmak için başlatılan Yerinde Dönüşüm projesinde hibe ve kredi desteği miktarları artırıldı. Ev ve işyerlerini yerinde dönüştürmek isteyen afetzede vatandaşlara konutlar için 750 bin lira hibe, 750 bin lira kredi, ahırlı köy evleri için 750 bin lira hibe, 1 milyon lira kredi, iş yerleri içinse 400 bin lira hibe, 400 bin lira kredi desteği verilecek. Peki vatandaşlar proje hakkında ne düşünüyor?
Yerinde dönüşüm bu krediler bize çok büyük ilaç gibi gelecek. Bize bu çok büyük bir destek olacak.
500 bin lira, 750 bin lira oldu. Bu güzel bir adım. Destekliyoruz.
Şehrin daha erken kalkınması için iyi bir proje yani.
Ben çok iyi buluyorum. Devletin bize verdiği imkanlara çok iyi. Binlerce insanlar var. Bu destekler sayesinde tabii ki memleketimiz tekrar ayağa kalkacak.